Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
A B D merkezli spot Bitcoin E T F'leri Bitcoin'in Ocak ayındaki yüz dokuz bin dolarlık rekorunu aşmasıyla birlikte geçen hafta toplam iki nokta yetmiş beş milyar dolarlık giriş kaydetti. Bu iki nokta yetmiş beş milyar dolarlık giriş bir önceki haftanın altı yüz sekiz milyon dolarlık seviyesinin yaklaşık dört nokta beş katı büyüklüğünde. Cuma günü A B D Başkanı Donald Trump'ın son ticaret tehditlerini dile getirerek bir Haziran'dan itibaren Avrupa Birliği'nden ithal ürünlerde yüzde elli gümrük vergisi önermesi ve A B D dışında üretilen Apple iPhone'larına yüzde yirmi beş vergi getirmeyi değerlendirmesi sonrası büyük hisse senedi endeksleri ve dolar değer kaybetti. A B D'li alıcıların üç günlük anma günü hafta sonu öncesinde pozisyon kapatmaları ve Amerikalı ve İranlı müzakereciler arasındaki son nükleer görüşmelere dair endişeler nedeniyle petrol fiyatları Cuma günü yükseldi. Bu hafta ekonomik takvim oldukça yoğun. Yüksek etkili göstergelerin yanı sıra orta düzey raporlarda sonuçları ciddi ölçüde etkileyebiliyor. Eğer beklenen kadar büyük bir tepki göremiyorsanız piyasaya fon girişinde eksiklik olabilir. Önemli haberlerin arkasından bazen işlem hacmi beklenen düzeye çıkmaz.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.